Her şeyin normal olarak gittiği bir zamandan sonra beş yüz otuz altı yılında çok ilginç şeyler oldu. beş yüz otuz altı kış mevsiminin sona ermediği bir yıl olarak tarihe geçti. beş yüz otuz altı yılında gerçekleşen bir volkanik patlama neticesinde bütün atmosfer külle kaplanmış, güneş kara bulutların arkasında kalmış, on sekiz ay boyunca gündüzler karanlıkta geçmiş, ekinler yetişmemiş, Çin'de yaz mevsiminde kar yağmıştı. Asya'dan Akdeniz'e ve Orta Amerika'ya kadar geniş bir coğrafyada kıtlık yaşanmıştı. beş yüz otuz altı yılı belki de insanlığın karşılaştığı en zorlu dönemin başlangıcıydı. Yaşadığımız dönemin kötü ve zor olduğunu düşünüyorsanız bir kez daha düşünün. Dünya tarihinde yaşadığımız dönemden çok daha beter zamanlar var. Harvard Üniversitesi'nden Orta Çağ tarihçisi ve arkeolog Michael McCormick'e göre milattan sonra beş yüz otuz altı dünyada yaşamak için en kötü yıllardan biri ve hatta en kötüsü olabilir. McCormick, Science dergisine yazdığı makalede beş yüz otuz altı yılında Avrupa, Orta Doğu ve Asya'nın bir bölümünü gizemli bir sis perdesinin kapladığını ve tam on sekiz ay boyunca hem gece hem de gündüz dünyanın karanlıkta kaldığını yazdı. beş yüz otuz altı yılının yazında hava sıcaklıkları bir buçuk ila iki buçuk derece düştü ve böylece son iki bin üç yüz yılının en soğuk on yılı başladı. Çin'e yaz aylarında kar yağdı. Ekinler dondu ve insanlar açlıktan öldü. İrlanda'da resmi belgelere göre beş yüz otuz altı ile beş yüz otuz dokuz yılları arasında yiyecek ekmek bulunamadı. beş yıl sonra beş yüz kırk bir yılında ise o dönem Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'na ait olan Mısır'ın güneydoğusunda Nil Nehri'nin en doğu ağzında yer alan liman kenti Pelusium'da hıyarcıklı veba yani bubonik veba salgını baş gösterdi. Bugünkü adıyla Justinianus veba salgınında hastalık çok hızlı bir şekilde yayıldı ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun nüfusunun üçte birini ortadan kaldırarak çöküş sürecine ivme kazandırdı.
Peki ama bu yıkıcı olayları tetikleyen neydi? Tarihçiler uzun yıllardır altıncı yüzyılın ortalarında çok uzun süren, dünyanın güneş ışığından mahrum kaldığı karanlık bir dönem yaşandığını biliyorlardı. Ancak bu gizemli sis perdesinin nereden geldiyse bilinmezliğini koruyordu. Harvard Üniversitesi İnsan Tarihi Bilimi için girişim grubundan araştırmacılar, İsviçre'de yer alan bir buzuldan alınan aşırı bir buz parçası üzerinde aşırı hassas bir inceleme yürüttü ve bu karanlık döneme dair yeni bir açıklama getirdi. beş yüz otuz altı yılının baharında oluştuğu bilinen buz parçasında iki adet mikroskobik volkanik cam parçacığı bulundu. Bu da İzlanda ve Kuzey Amerika'da meydana gelen büyük bir volkanik patlamanın küllerinin Kuzey Yarımküre'ye yayıldığı tezini gündeme getirdi. Araştırmacılar volkanik sisin soğuk hava dalgasıyla birlikte rüzgarlarla önce Avrupa'ya ardından da Asya'ya taşındığını düşünüyor. beş yüz kırk ve beş yüz kırk yedi yıllarında da birer büyük volkanik patlama daha yaşandı. Üst üste yaşanan volkanik patlamalarla ve aynı dönemde baş gösteren veba salgını Avrupa'yı ekonomik durgunluğa soktu ve bu dönem altı yüz kırk yılına kadar yaklaşık yüz yıl devam etti. altı yüz kırk yılına ait buz parçası ise bu dönemde ekonominin toparlanmaya başladığını gösteriyor. Tarihi kayıtlara göre atmosferdeki güneş ışınlarının sönükleşmesi yirmi dört Mart beş yüz otuz altıda başladı. Bu durum yaklaşık on sekiz ay devam etti. Küresel iklimde görülen bu olağan dışı durumun nedeni ise ilki beş yüz otuz altıda gerçekleşen bir dizi volkanik patlama. O dönemde görülen olağan dışı olaylarla ilgili farklı kaynaklardan edindiğim bilgilere göre Bizanslı tarihçi Prokopius tıpkı güneş tutulması sırasında olduğu gibi güneşin parlaklığını kaybettiğini kayıtlara geçirmiş. Ayrıca bin dokuz yüzlü yıllarda ağaç halkalarına dayanılarak yapılan araştırmalar beş yüz otuz altı beş yüz elli yıllarının normalden çok daha soğuk geçtiğini gösteriyor. Kuzey Yarımküre'nin farklı bölgelerdeki ağaç örnekleri incelendiğinde ağaç halkalarının bu zaman dilimine denk gelen bölümlerinin normalden daha dar olduğu anlaşıldı. Kesilmiş bir ağaç gövdesindeki halkalar geçmişte yaşanan iklim değişiklikleri hakkında bilgi verir. Geniş yaş halkaları o yılın ılıman ve yağışlı, dar halkalar ise soğuk ve kurak geçtiğini gösterir. Araştırmacılar beş yüz otuz altı yılında gerçekleşen patlamanın Kuzey Yarımküre'nin yüksek enlemlerindeki bir yanardağdan, beş yüz otuz dokuz beş yüz kırk yılındaki patlamanın ise tropikal kuşaktaki bir yanardağdan kaynaklandığını düşünüyordu. Ancak bu yanardağların hangileri olduğu bilinmiyordu.
Bir grup araştırmacı bu patlamaların izini Alplerdeki buzullarda aramaya karar verdi. Bu amaçla bilim insanları Alplerin İsviçre-İtalya bölümündeki Colle Gnifetti buzulundan yetmiş iki metre uzunluğunda örnek çıkardı. Lazer teknolojisi kullanılarak örnekler hassas bir şekilde incelendi ve iki bin yıl öncesine kadar gerçekleşen volkanik patlamalar, insan kaynaklı etkinlikler, çöl rüzgarları gibi atmosferdeki maddelerde değişime neden olan olayların tarihleriyle ilgili bilgi elde edildi. Buz örneğinde volkanik patlamalar sonucu açığa çıkan ve tefra olarak isimlendirilen volkanik kül parçacıklarına rastlandı. Araştırmacılar bu parçacıkların beş yüz otuz altı yılında gerçekleşen bir volkanik patlamadan kaynaklandığını belirledi. Tefra parçacıkların kimyasal bileşimi incelendiğinde Grönland'dan alınan buz örnekleriyle eşleştiği anlaşıldı. Peki hangi yanardağ bu parçacıkların kaynağıydı? Colle Gnifetti buzulundaki volkanik kül parçacıklarının hangi yanardağa ait olduğunu belirlemek isteyen bilim insanları buz örneğindeki volkanik kül parçacıklarını filtre ederek ayırdı ve kimyasal bileşimlerini inceledi. Sonuçta bu parçacıkların İzlanda'nın doğusunda meydana gelen volkanik patlamalardan kaynaklandığı anlaşıldı. Yani Avrupa'da, Asya'da ve Kuzey Amerika'da küçük buz çağının başlamasına neden olan volkanik patlama İzlanda'da gerçekleşmişti. Atmosferdeki hava akımları volkanik küllerin çok uzaklara taşınmasına neden olmuştu. Bilim insanları Orta Amerika'da bulunan Ilopango yanardağının beş yüz otuz dokuz ila beş yüz kırk yıllarında gerçekleşen patlamanın kaynağı olabileceğini belirledi. En son bin sekiz yüz seksende patlayan Ilopango yanardağının geçmişte çok yıkıcı sonuçları olan patlamalara yol açtığı biliniyor. Ilopango yanardağının altıncı yüzyılda tam olarak hangi tarihte patladığını belirlemek isteyen araştırmacılar, bölgedeki ağaç fosillerini karbon on dört tarihlendirme yöntemini kullanarak inceledi. Araştırmacılar patlamanın büyüklüğünü ve patlama sonucu açığa çıkan kükürt miktarını belirledi. Sonuçta Ilopango yanardağının patlaması ile beş yüz kırk yılına denk gelen buz örneklerinden elde edilen verilerin birbiriyle eşleştiği anlaşıldı. Volkanik patlamaların iklim üzerindeki etkileri insanların yaşamında sosyal ve ekonomik açıdan bazı olumsuz sonuçlara yol açmıştı. Örneğin hava sıcaklıklarındaki düşüş nedeniyle o dönemde ekinler yetişememişti. Bu durum Avrupa'da ve Asya'da kıtlık yaşanmasına yol açtı. beş yüz kırk bir yılında ortaya çıkan ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun nüfusunun neredeyse yarıya düşmesine neden olan veba salgınının bu dönemde yaşanan kıtlıkla ilişkili olabileceği düşünülüyor.
Başka ilginç bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.